Merhaba, ben Ebru. Sizlere bu eğitim videosunda özgüven rehberinden bahsedeceğim. Özgüvenimiz hayat içerisindeki düşüncelerimizi, duygularımızı, davranışlarımızı ve kararlarımızı etkileyen ve hatta belirleyen çok önemli bir kavramdır. Özgüven kavramı ve önemi konusunda hemen hemen herkes hemfikir olsa da maalesef çoğu zaman da yanlış anlaşılan bir kavramdır. O yüzden bu kavramı ilk olarak doğru tanımlamak gerçekten çok önemli. Özgüvenin ne olduğunu tanımlamadan önce gelin ne olmadığını netleştirelim. Aslında gerçek özgüvenin dışsal kaynaklarla bir ilgisi yoktur. Yani gerçek özgüven ne kadar zengin olduğunuzdan ya da ne kadar yakışıklı veya güzel olduğunuzdan beslenmez. Çok başarılı bir çocuğunuzun olması, evinizin harika görünmesi, çok başarılı olmanız gayet keyif verici olsa da gerçek özgüven temelini dışarıdan değil, içeriden alır. Dışarıdan beslenen bir özgüven hayat akışı içerisinde ciddi kayıplara uğrar. Gerçek özgüven kim olursak olalım kendimizi olumlu ve olumsuz özelliklerimizle kabul edebilmek ve sevebilmek temelinden doğar. Özgüven, kendimizle barışık olmanın ve kendimizi geliştirmenin en önemli adımıdır. Özgüven, kişinin kendisine yönelik güzel bir sevgi duygusu beslemesi ve mevcut içsel kaynaklarını bilmesi ve kabul etmesidir. Kişi kendine karşı bu pozitif duyguları besledikçe çevresiyle de daha barışık ve daha anlayışlı olmaya başlar. Kendine güvenen bireyler dışsal kaynaklar yerine kendi iç kaynaklarına güvenirler. Olumlu yönlerinin farkında olurlar, olumsuz veya gelişime açık yönlerini de kabul ederler. Gerekirse de bunları geliştirmek için somut adımlar atarlar. Gerçek özgüven bir imaj veya etiket arkasına saklanmak değil, aksine samimi bir şekilde kendimizle yüzleşebilmektir. Gerçek özgüvenin altında öz saygı ve öz sevgi temaları vardır. Özgüven bizi hayata karşı daha sağlam hale getirir. Buna psikolojide psikolojik sağlamlık deniliyor. Özgüvenimizi geliştirdikçe hayat içerisindeki psikolojik sağlamlığımızı da arttırmaya başlarız.
Hayat zordur. Bu felsefi bir söylem olmaktan öte hepimizin deneyimlediği bir gerçek. Bugüne kadar eminim sizler de ben de pek çok zor deneyim yaşadık. Keşke bundan sonrası için hiçbir zorluk yok diyebilsek. Ama maalesef ki diyemiyoruz. Zaten önemli olan başımıza ne gelirse gelsin kendimizi dayanıklı hale getirebilmek. Psikolojik sağlamlığımızı ne kadar geliştirirsek o kadar hayatımızı güçlü bir yerden yönetebiliriz. Bunun için de özgüvenimizi arttırmanın yollarını keşfedebiliriz. Peki özgüven gelişir mi? Kesinlikle evet. Psikolojik olarak baktığımızda özgüvenin temelleri çocukluk yıllarında atılır. Ama mevcut özgüveniniz kaderinizde değil. Atacağınız somut adımlarla özgüveninizi geliştirmeniz mümkün. Özgüveni bir binanın temeline benzetebiliriz. Bu temel sağlamlaştıkça üzerine çıkacağınız katlar, binanın kaldırabileceği yük ve binaya yapacağınız dekorasyon da daha anlamlı ve keyifli olacaktır. İşte binanın temeli özgüveni genel olarak binanın duruşu, yapısı ve sağlamlığı da psikolojik sağlamlığımızı gösterir. O yüzden yapmamız gereken özgüveni doğru bir şekilde anlamak ve özellikle özgüvenimizi arttıracak özgüvenli davranışları hayatın içerisinde mümkün olduğu kadar arttırmaya yönelmek olmalıdır.